Bugün Zembilli'nin ilk bölümünü inceliyorum. Dizinin yapımcılığını Üs Yapım, yönetmeni Ufuk Hakan Eren ve senarist Fatih Özcan üstleniyor. Kadrosunda Sude Zuhlal Güler, Emre Dinler ve Atakan Hoşgören gibi kişiler de var. Dizi bildiğim kadarıyla Birgi, İzmir ilinin Ödenmiş ilçesine bağlı bir mahallesinde çekiliyor. Birinci bölüm karakterleri ve onların sorunlarını gösteriyor. Adem kardeşi bildiği Murat'a Murat'ın kız kardeşini sevdiğini söyleyemiyor. Bunun sebebi Murat'ın Fidan'ı Adem'e emanet etmesi ve ona bunun için ihanet ediyormuş gibi hissetmesi. Güreşte Şükran'ın Vahit'e gülümsediğini gördüm ve Vahit'in bir gülümsemeyle geri baktığını. Zembilli'de bir çiftimiz daha olacak gibi. Murat ve İlyas'ın bir geçmişi olduğunu düşünüyorum. İlyas'ın onun için Esma'yı sevdiğini değil takıntılı olduğu bir hissiyatı veriyor bana. Kadir ve Gülnur birbirini sevseler bile yakıştırmadım ikisini. Gülnur'un burnu yüksekler de Nuran'a daha çok yakıştırdım ama kardeşine büyük ihanet etti, onun için Kadir ve Nuran çiftinin olmasına pek sıcak bakmıyorum. Gülnur ve Nuran'ın yüzleştiğini görüyoruz, arka planda kendi evlerindeler. Acaba Murat İlyas'a ne yaptı? Murat'ın Adem'e yazdığı mektupta onu benim gibi sev diyor, eğer düşündüğüm gibi ise, bu bir ilişki anlamındaysa, çok saçma resmen, kendi nişanlısını başkasına verdi, kız da eşya değil ki tamam diyecek buna. Adem'in Fidan'la artık olabileceğini sanmıyorum, eğer Murat'ın mektubunu doğru anladıysam, vasiyeten dolayı bence Fidan'dan ayrılacak.